Süleyman,
Selim'in yaptıklarını duydun mu?
hayırdır inşallah.
Çarşıda tebdil gezerken bir esnafın ölümüne sebep olmuş. Daha da fenası hadiseyi örtbas etmeye kalkmış.
Emin misin bundan?
Kadıya şikayet etmişler. Lakin ne hikmetse şikayet geri alınmış, şahitler de susturulmuş.
Hadisenin nasıl olduğunu bilmiyorum lakin Selim durduk yere kimsenin canını yakmaz.
Selim'e ayyaş demiş, gafil. Kadın düşkünü demiş. Yazık. Bir şehzade böyle mi anılmalı?
Hiç kimse benim oğluma iftira atamaz.
Hürrem.
Hataları var. Lakin bu çirkin ithamları zinhar hak etmiyor. Uzun zamandır şaraptan uzak duruyor. Hareminin nizamını bizatihi sağladım. Yakında baba olacak.
Her ne sebeple olursa olsun bu yaptığı kabul edilemez. Benim evlatlarım adaleti sağlamaktan kaçarlarsa ben kullarımın adaletime riayet etmelerini nasıl beklerim? Ruz-u mahşerde Cenab-ı Hakk'ın yüzüne nasıl bakarım? Bu dünyada nizamı nasıl sağlarım?
Şehzadeler elbet hata yapar Süleyman. Her biri senin aklına ve alakana muhtaç. Selim'in üzerindeki mesuliyet büyük. Tecrübesiz. Mustafa bile yaşına ve tecrübesine rağmen nasıl hatalar yaptı gördün.
Her hatanın bir bedeli vardır Hürrem. Evladım dahi olsa ben bunu hoş görmem, gereği neyse yaparım. Hiç kimse benim adaletimi gölgeleyemez.
Hekimbaşıyla konuştum hünkârım. Hızır Hayrettin Paşa'nın sıhhatiyle bizzat alakadar oluyor. Paşamızın sıhhati gün geçtikçe iyiye gidiyormuş.
Kapudan Paşa nice fırtınalar atlattı. Bunu da atlatır evelallah.
Haklısınız hünkârım. Bu yüce devlete daha nice hizmetleri olacak.
İnşallah. Nasuh Efendi'yi Anadolu illerini ziyaret etmesi için vazifelendirmiştim. Gelirken eli boş gelmemiş, yanında küp küp bal getirmiş. Bu küpü de Kapudan Paşa'ya ayırdım. Yesin ki kuvvetine kuvvet katsın, sıhhat gelsin.
Ben alakadar olurum hünkârım. Hünkârım, merakımı bağışlayın. Nasuh Efendi Anadolu'ya neden gitti?
Sancaklarda vaziyet nedir teftiş etmesini istedim.
Umarım canınızı sıkacak bir haber getirmemiştir.